Faizsiz Bankacılık Bilgilendirme Tebliği. 1. Murâbaha. Kâr beyanı ile satım. Murâbaha, müşterinin talimatı ve satın alma vaadi ile bir malın katılım bankası tarafından ilk satıcıdan peşin veya vadeli alınıp, alış fiyatı veya maliyetinin üzerine belirli bir kar ilave edilerek müşteriye beyan edilmek suretiyle peşin veya vadeli olarak satılması işlemidir. Murâbaha akdinde alıcının, satıcının, akde konu malın mevcut ve belirli olması, faizsiz bankacılık ilke ve standartlarına ve vadeli satışa uygun olması ve tarafların irade beyanının icap, kabul bulunması gerekir. Murâbaha işleminin yapıldığı sırada ilk satıcı ile nihai müşteri arasında aynı mal üzerinde önceden yapılmış bir satış sözleşmesi mevcut olmamalıdır.